Bu insanların çoğu diyor, istiyorsan bir ödeşebiliriz. Yani. Abi bir güzellik bana da yapsana ya. Bana... Nereye gitmek istiyorsun söyle. Oyun parkına mı Ayasofya'ya mı? Evet, video başladı. Meryem'imize bir felak nasıl isteriz arkadaşlar. Okuyalım şöyle. Nazardan saklasın Allah, nazardan muhafaza etsin. Nazar neden değer peki? Hani ne yapacağız değmesin diye? E bol bol maşallah diyeceksin. Yani nazar iki şeyden değiyor. Bir muhabbet nazarı, sevgiyle bakmaktan, aşırı muhabbetten dolayı. İkincisi de adavet ve haset, o kıskançlık damarından olan o nazar adamı bitirir. Böyle gözleri böyle çok böyle yerinden çıkacakmış gibi insanlar vardır. Hepsi değil ama onların bir kısmında çok şiddetli nazar olabiliyor. Benim öyle bir arkadaşım vardı. Hakikaten böyle gözleri hani pörtlek mi derler, böyle yerinde durmayacak gibi duruyor. Çok parlak böyle değişik bir bakışı vardı. Onda mesela acayip bir nazar vardı. O da kendisinin farkındaydı. Yani kendisinde kontrol edilemez bir silah taşıyormuş gibiydi. Ya mesela akvaryumda böyle balıklar var. Oo ne güzel balık ya diyor. Ertesi gün balık yok. Hatta bu anlattığıma belki inanmayabilirsiniz ama benim yakın arkadaşım olduğu için ben yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. Bizim orada Bornova'da bir inşaat vardı. Yani şey böyle köprü inşaatı. Köprünün böyle kolonları yapılıyor filan. Bu arkadaş bir gün yanından geçerken yine benzer bir cümle kullanıyor. Oo ne güzel yapılıyor ya filan gibi öyle bir şey kullanıyor. Birkaç gün içinde haberlerde çıkan inşaatın o bölümünde bir çökme oluyor. Yani artık oradaki inşaat işçilerinin bir şey oluyor. Olay nasıl gerçekleşiyor bilmiyorum. Ama bu muhabbet nazarı. Yani manayı harfiyle bakmamak. Allah nazarıyla bakmamak. Hani bir kediyi gördüğümüz zaman ne deriz? Ya ne güzel kedi ya. Bak şimdi burada işin saniyini nazara vermedin. Yani sanatkarı nazara vermedin. Ne demen gerekiyor peki? Ne güzel değil, ne güzel yaratılmış nazarıyla bakmak gerekiyor. Ha ağzın belki ne güzel der, başka bir şey der ama aklında fikrinde o kedinin yaratıcısı olması lazım. Şöyle bir şey hayal edelim. Steve Jobs bu Apple'ı icat eden adam. Bir tane işçisiyle birlikte, bir tane çaycısıyla birlikte bir kulübeye kapanmış olsun. Apple'ı geliştirmeden önce adam on yıl boyunca çalışıyor. Artık diyor ben diyor insanları bu tuşlu telefondan kurtarıp işte dokunmatik ekranla birlikte yepyeni bir çığır açacağım diye adam ahd ediyor. Kapanıyor çaycısıyla birlikte on yıl boyunca çalışıyor ve on yıl boyunca uykusuz gecelerden sonra artık bir hafta kalmış, duyuracak.
Bir açıyor televizyonu, bir bakıyor çaycısı televizyona çıkmış. Diyor ki on yıl boyunca uğraştım, didindim tuşlu telefonlardan sizi kurtarmak için, bu renkli ekran, büyük ekran telefonlara kavuşturmak için on yıl boyunca mücadele ettim. Ne çektiğimi bir ben bilirim. Ha bir de çaycım Steve var, bir de o bilir. Ona da bu arada teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman çayımı çorbamı eksik etmedi diye bir Steve Jobs görse. O anda ne hisseder Steve Jobs? on yıl boyunca vermiş olduğu emek. Değil mi? Teşekkür <laughs> yanlış yere gidiyor. Burada da işte biz hani neden nazar değiyor mevzusundan geldik. Biz de memnun olduğumuz, teşekkür ettiğimiz şeyleri Allah'a çevirmeyip sebeplere çevirdiğimiz zaman bu Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmiyor. Bu sefer mesela bir çocuğu severken maşallahsız, yani o ne güzel, ne kadar tatlı işte filan harika, veya abi araba sana çok yakışmış ya, abi muhteşem ya, abi işte bu ev çok güzel ya filan, böyle bu tarz Allah'ı hatıra getirmeden yapılan sevmeler nazar değiriyor. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmiyor. Sen onun asıl sahibine, asıl teşekkür edilmesi gerekeni aklına getirmeyip, Subhanallah demeden, maşallah demeden sevdiğin için bir tokat yiyorsun. Mesela hani bebeğimizle ilgili fotoğrafları paylaşırken işte arkadaşlar lütfen maşallah deyin. Bizimkiler çünkü fotoğraflarını paylaştıkça benim ailem, kendi anne babam filan, sevgilinin annesi kaygılanıyorlar. İşte oğlum paylaşma. Bir tane videosu kaç oldu? iki, iki milyon, iki milyonu geçen bir tane videosu var. Yani TikTok'ta filan da böyle. Yani şu arkada gördüğünüz uyuyan zat hem bir TikTok fenomeni hem bir Instagram fenomeni. Bu tipin ne böyle senin? Ağzın, yüzün. Sen sol elle mi yiyorsun? Bana bak Meryem, bozuşuruz. Ya benim hiçbir videom Instagram'da, hani YouTube'da belki de Instagram'da o kadar tıklanmadı. Fenomendir yani, böyle uyuduğuna bakmayın. E, binlerce maşallah duasını alınca da inşallah nazar değmez diye düşündük ki elhamdülillah bir şey olmadı yani. Sapasağlamdı çocuk. Bir sıkıntı olmadı. Ben ne yapayım diye eğer soracak olursan, e, nazar değirecek olan şeylerin herkese bilmesine gerek yok. Tabii insan böyle bir şey olduğu zaman onu göstermek istiyor. Ne bileyim, bir elbise aldım mesela. O bunu giyeyim ben hemen. Tak bir atayım şöyle bizim WhatsApp grubuna veya atayım ben işte bunu bir Instagram'dan bir paylaşayım. O ne kadar güzel oldu. Güneş gözlüklerim harika filan. Güneş gözlüğü taksam iyi olur ya. Güneş vuruyor. Evet.
Yani mesela güneş gözlüğünü taktın, hava atmak amacıyla veya beğenilmek amacıyla paylaşma, boş ver, kimse bilmesin ya. Ya fıtri bir şekilde görsün, orta açıyorsun yani. Çünkü o insanların nazarı çok tehlikeli. Yani nazar mevzusu da bu şekilde arkadaşlar. Aklıma şu an şöyle bir şey geldi. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ya mezarlığın yanından geçerken bu insanların çoğu nazardan ölmüştür diye. Başına gelen birçok hastalık, başına gelen birçok musibetin sebebi, hakiki sebebi, tabii ki zahiri bir sebep var. Belki de nazardı. Yattın bir hafta, iki hafta hastanede, başına bir şeyler geldi. Belki de nazardan, bilmiyorsun. Yani düşünsene, mezara yatıran bir şey seni hasta mı edemeyecek? Demek ki şu anda hayatımızı muhafaza etmek cihetinde, evladımızın hayatını muhafaza etmek cihetiyle mükemmel, kıymetli bir bilgi aldık. bin dört yüz sene önceden gelen bir bilgi. Şimdi kardeşlerim nereye gidiyoruz? Ne yapacağız? Ayasofya'ya doğru gidiyoruz. Yani Ayasofya'ya neden gitmek istedim? Ayasofya'nın açıldığı gün oradaydım elhamdülillah. Hani caminin içine girmedim koronavirüsten dolayı ama dedim ki ileride gireceğim dedim. Girdim de ama yine içimde bir şeyler eksikti. Çünkü o iskelet, cami içindeki o inşaat iskeleti, o Ayasofya'nın bütün o ahengini bozduğunu düşünüyorum ben. Eşimi de takım vaatlerle sürekli ertelettim. Götüreceğim, götüreceğim. Bak koronavirüs var, bak şöyle var, bak böyle var diye. Ama artık götürmek lazım. Hem bir video fikri geldi, hem bir gidelim. Hem Meryem'i şey, hayalimiz de şu. Hani böyle bebeğini alırsın, salarsın caminin ortasına. Onun devirebileceği hiçbir şey yoktur. Böyle bütün gücüyle böyle depar atar koşturur. Bizimki daha koşturamıyor. Bütün gücüyle emekler. O caminin ortasına o çocuğu böyle bırakmak istiyorum. İnşallah Meryem de camiyi sever. Şimdi gidelim Ayasofya'yı bütün ihtişamıyla görelim. Ne önemi var Ayasofya'nın diyecek olursanız. Yani bu gözlüğü çıkarsam şöyle. Ayasofya bir sembol. Yani Hristiyanlığın sembolü. Onların, hani tabiri caizse söylüyorum, onların Kabe'si gibi bir şey. Onlar için çok önemli bir yer. Birinci Justinianus adlı imparatorun yapmış olduğu beş yüz otuz iki beş yüz otuz yedi yılları arasında, yani çok kısa bir sürede inşa edilen, o zamanın teknolojisine ve caminin, şu an cami diyoruz tabii, caminin büyüklüğüne kıyasla çok hızlı bir sürede inşa edilen, o zamanın en ileri teknolojisi kullanılarak yapılan bir mimari söz konusu. Bu mabet yaklaşık bin beş yüz yıldır ayakta. Evet, bir takım tamirler görmüştür. Özellikle Mimar Sinan, Müslümanlar burayı aldıktan sonra çok ciddi bir tamirat, tadilat da yapmıştır. Ama sen ne dersen de karşımızda bin beş yüz yıldır ayakta duran malzemeler var. Yani o görmüş olduğun sütunlar bin beş yüz yıl önce bir yerlerden getirilmiş. O, o nazarla baktığın zaman bu kadar eski bir yapının içine girmek çok heyecan verici. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte burayı fethedince tabii oranın halkı zannediyor ki bizi kılıçtan geçirecek. Ama Fatih Sultan Mehmet hiç öyle yapmıyor. Ama Ayasofya'yı da camiye çeviriyor arkadaşlar. Ve böyle bir mabedin, yani Hristiyanlığın sembolü olan bir mabedin camiye çevrilmesi çok büyük bir yankı oluşturuyor. Bütün artık o Hristiyan aleminde çok ciddi manada bir rahatsızlığa sebebiyet veriyor. İçeride bayağı değişiklikler yapılıyor. Yani minber ekleniyor, dışarıya minareler yapılıyor. Önemli olan nokta şu: Ayasofya'nın Kadir Geceleri çok meşhurmuş arkadaşlar. Yani içerisi hınca hınç dolu olacak şekilde eskiden kilise olarak kullanılan ve Hristiyanların sembolü olan bir mabet İstanbul'un fethedilmesiyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz hadisi var, diyor ki Konstantiniye muhakkak ki fetholunacaktır. Onu fetheden ordu ne büyük ordu, onu fetheden komutan ne büyük komutandır diyor. Yıllar boyunca Osmanlı padişahlarının arasında bu bir özlem olarak devam etmiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu övgüsüne mazhar olabilmek için İstanbul'u fethetmek istiyorum. Bu arzu oluşmuş. Ve gerçekten de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisine mazhar olan Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiştir. Bu övgüye mazhar olmuştur. Ya bu aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yani mucizevi sözlerinden bir tanesidir. Tabii burası Müslümanların eline geçince ne oluyor? Burada çok güzel Kadir gecelerimiz oluyor. İçerisi hınca hınç dolu. Artık tabii kandiller yakılmış, manevi bir hava, ihlaslı hafızların geldiği, tüyleri diken diken eden o kıraatları yapmış olduğu, İslam'ın böyle gümbür gümbür yaşandığı bir dönem yaşıyor. Bu gecelerle alakalı şöyle bir mesele var. O kadar ihtişamlı ve görkemli geceler olurmuş ki yabancılar, yani Müslüman olmayan insanlar da o gecelerde, Kadir gecelerinde oraya katılmak için izin isterlermiş ve Osmanlı onlara izin verirmiş. Yani onlar da belki İslam'ın bu havasından etkilenirler diye onların da girmelerine izin verirlermiş. Belki Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon taraftarı arkadaşlar o kalabalık e, stadyumlara gittikleri zaman bu manayı hissetmiş olabilirler. Ya bu sadece dini bir şey olarak algılamayın bunu. Yani bir e, konuşmaya otuz bin kişi, kırk bin kişi eşlik ettiğinde orada bir hava oluşur. Atmosfer diyoruz biz buna. Bir atmosfer oluşur. Bir de bu maneviyatla birleştiği zaman, yani bu salavatı getiren kişilerin kalbinde Allah'a olan sevgiyi hissettikleri, o coşkunluğu hissettikleri o sıcaklık vardır ya, böyle kalbinde Allah'a karşı bir samimiyet hissedersin. Bazen bu gözyaşını getirmesine sebep olabilir. Günahlarını, hatalarını hatırlarsın. O sıcaklık duygusunu bir hatırlayın. Herkes hayatında birkaç kez yaşamıştır. O sıcaklık duygusuyla otuz bin, kırk bin kişinin aynı anda getirmiş olduğu salavatlarla tüylerin ne derece diken diken olduğunu şu anda bile hayal edebiliyoruz. İşte pandemi bittiği zaman inşallah biter.
Ayasofya'da otuz bin, kırk bin, elli bin secde edecek yer bile olmasın. Önümüzdekinin sırtına secde edelim. Biliyorsunuz böyle bir fetva da var. Bunu istiyoruz. Böyle kimsenin kimseye virüs bulaştırma ihtimalinin olmadığı, herkesin rahat rahat birbirine sarılabildiği, birbirini sevebildiği bir ortam istiyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak o günleri nasip eder. O zamanların Amerikan Büyükelçisi var. Charles Sherrill diye bir adam. bin dokuz yüz otuz üç yılında bu adam Kadir Gecesi'nde Ayasofya'da gerekli izinleri alıyor. Oradaki atmosferi görmek istiyor. Ve adam şunu söylüyor. Diyor ki özetle, Avrupa papazlarındaki gibi bir kılavuz olmadan doğrudan doğruya insanların Allah'a yönelmesi muhteşem bir şey diyor. Ben o akşam diyor orada yaşanan o manevi ortamı daha önce hiçbir Hristiyan meclisinde görmediğimi çok rahat söyleyebilirim manasında adam bazı cümleleri almış kitabına. Yani bırakın Müslüman olanları, Müslüman olmayanları bile atmosferiyle çok etkileyen bir manevi ortam var orada, bir atmosfer var. İşte pandemi bittiği zaman inşallah biter. Ayasofya'da otuz bin, kırk bin, elli bin secde edecek yer bile olmasın. Önümüzdekinin sırtına secde edelim. Biliyorsunuz böyle bir fetva da var. Bunu istiyoruz. Böyle kimsenin kimseye virüs bulaştırma ihtimalinin olmadığı, herkesin rahat rahat birbirine sarılabildiği. İnşallah Cenab-ı Hak o günleri nasip eder.
ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.